Londra'nın puslu gökyüzünün ağır bir sessizlikle çöktüğü 221 B Baker sokağında dahi dedektif Sherlock Holmes meşhur koltuğunda oturmuş, derin bir can sıkıntısı içindeydi. Eli her an bir müzik aletine uzanabilir ya da laboratuvarındaki deney tüplerine dokunabilirdi. Ama ruhu çözülmeyi bekleyen çetin bir probleme susamıştı.
Bu şehirde çözülmeye değer tek bir gizem kalmadı mı?
Aklına hemen kadim dostu ve yardımcısı Doktor Watson geldi. Onu aramak için ayağa kalktı ancak telefonuna uzandığında günlerdir ondan haber alamadığını fark etti. Tam bu sırada o kasvetli sessizliği delici bir ses böldü. Şaşkınlıkla kapıya yöneldi, sert bir hareketle kapıyı açtı. Ama dışarıda kimsecikler yoktu. Sadece ayaklarının hemen dibinde esrarengiz bir mühürle kapatılmış kalın bir zarf duruyordu. Anlaşılan o ki aradığı macera nihayet onu bulmuştu. Holmes zarfı açar. İçinden çıkan not tipik Moriarty zekası ve alaycılığıyla doludur.
Sevgili Sherlock, sıkıldığını biliyordum. Bu yüzden sana biraz eğlence getirdim. Dostun Watson, şimdilik benim misafirim. Onu bulmak için elinde bir başlangıç var, bu zarftaki ilk şifreyi çöz. Her doğru çözüm seni bir sonraki gizemi ve nihayetinde Watson'ı bulacağın yere götürecek. Unutma, en küçük hata bile Watson'ın güvenliğini riske atar. Ama biliyorum ki şu an en büyük problemin yardımcı bir zekanın eksikliği. Yanında asistanların olsaydı, kim bilir, zaman daralıyor. Moriarty haklı. Bu, benim tek başıma altından kalkabileceğimden daha karmaşık bir ağa benziyor. Zamana karşı yarışıyoruz. Bana yardım edebilecek, zekası keskin asistanlara ihtiyacım var. Siz sevgili öğrenciler, bu gördüğünüz ilk problem sadece tam sayılarla yapılabilecek işlemlerle çözülebilir. Watson'ı kurtarmak için ilk adımı atmaya var mısınız?
Sherlock Holmes, Moriarty'den gelen zarfın içindeki kağıdı masasına yayar. Kağıtta ilk problem yazılıdır.
Bakiye eksi 25 çıktı. Bir banka hesabının eksiye düşmesi gayet olağan, bir borcu gösterir. Ama Moriarty bunun bana bir yol göstereceğini söyledi, bir mesafenin ya da yönün eksi olması. Bu bir anlama gelmiyor. Benim bir hatam olmalı ya da bu zeki katil kuralı yine değiştirdi.
Holmes eline aldığı notu tekrar inceler. Notun en alt köşesinde küçücük bir sayı doğrusu çizimi ve yanındaki oklar gözüne ilişir.
İşte Moriarty'nin alaycı imzası. Bakın sevgili asistanlarım. Burada basit bir çizim var. Sıfır noktası ve sağa giden oklar pozitif sayılarla eşleşmiş, sola giden oklar ise negatif sayılarla. Ama bu ne anlama geliyor olabilir? Sola mı? Elbette. Pozitif sayılar sağa yönlendiriyor, negatif sayılar ise sola. Ne kadar dahiyane bir şifreleme. Sonuç eksi 25 çıktığına göre bu demektir ki İlk durağımız solda, tam 25 kilometre uzakta olmalı. Başlangıç noktamız benim evim ve sadece cadde üzerindeki dükkanlara, yani sağa veya sola gidebiliriz. Sola 25 kilometre ilerlemeliyiz.
Holmes hemen yola çıkar. 25 kilometre sola ilerledikten sonra büyük ve gösterişli bir binanın önünde durur. Binanın kapısında bastonuna yaslanmış yaşlı bir adam onu bekliyordur.
Sizi bekliyordum, Bay Holmes. Moriarty doğru yöne geleceğinizi biliyordu. Harika. Bu asansör aradığınız ipucunu saklıyor. Acele edin, Bay Holmes. Her an aleyhinize işliyor.
Holmes asansörün içine girer. Kapılar gıcırtıyla kapanırken Holmes bakışlarını içeride gezdirir. Ve asansörün duvarına tutturulmuş, katlanmış yeni bir not fark eder, notu hızla alır.
İşte yeni ipucumuz, asistanlarım. İkinci sınavımız başlıyor. Sevgili Sherlock, bu kez asansör oyunumuzu oynuyoruz. Dostum Watson'ın bir sonraki izi benim asansör hareketlerimle gizlendi. Sonuç eksi 3 çıktı. Sizin dediğiniz gibi eksi aşağı yön demektir. Ve bu asansör bizi 3 kat aşağıya, yani eksi 3 numaralı tuşa götürmeli. Watson'a bir adım daha yaklaştık. Hadi eksi 3 tuşuna basalım.
Asansör gıcırtılı bir sesle derinliklere doğru inmeye başladı. -3. kata ulaştıklarında asansör kapıları titreyerek açıldı. Önlerinde loş bir koridor uzanıyordu. Koridorun duvarlarında tıpkı asansörün üst katları gibi pozitif tam sayılarla eşleşen odaların kapıları sıralanmıştı. Holmes koridora adımını attığı anda köşeden hızla gelen küçük bir kız çocuğu yanından geçti. Kız yüzünde hiçbir ifade olmadan Holmes'un eline hızla katlanmış bir kağıt tutuşturdu ve koşarak uzaklaştı.
Dur. Kimsin sen?
Kız gözden kaybolmuştu. Holmes elindeki nota baktı. Moriarty'den geldiği belliydi. Bu not, Watson'ın yerini değil, bir sonraki binaya giden son kapının ipucunu taşıyordu.
Moriarty bizi en zorlu görevle baş başa bırakıyor. İşte asistanlarım. Son şifre. Soru, bulacağımız sonucun o anki sıcaklık olduğunu söylüyor.
Sorunun hemen altında Moriarty'nin imzasıyla birlikte küçücük bir bilmece daha vardı.
Evet, kapı numarası tabii ki. Ama dikkatli olmazsak Watson'a giden kapıyı asla bulamayız. Bana yardım etmeye var mısınız? Doğru kapı numarasını bulmalıyız. Harikasınız asistanlarım. 3. İşte doğru kapı numarası.
Holmes hızla koridordaki 3 numaralı kapıya yöneldi. Kapıyı sertçe açıp içeri girdi. Oda boştu. Watson orada değildi.
Holmes odanın içinde hızla göz gezdirir. Oda boş bir depoya benzemektedir. Gözü tavan lambasının hemen altındaki duvara yapıştırılmış sarı bir zarfa ilişir, hemen zarfı alır.
İşte son mesaj. Sevgili Sherlock, bu boş odada daha fazla vakit kaybetme. Bu son test senin için değil, o zeki asistanların için. Onların zekasını bizzat test etmek istiyorum. Son ve en zorlu problem setini o odadaki asistanlarına emanet ettim. Ama onlara vermedim. İpucuları odanın merkezine, her şeyi idare eden gözetmenlerin masasının hemen altına yerleştirdim. Başarılar. Moriarty. Ne kadar şeytani bir zeka. Sevgili asistanlarım, Moriarty son hamlesini yaptı. Bu odada başka bir ipucu yok. Watson'ı kurtarmanın tek yolu o masanın altından çıkan kağıtlardaki ipuçlarını birleştirmek. O son konumu siz bulacaksınız. Size güveniyorum zeki asistanlarım. O mektupları alın, hazır mısınız?